Merhaba. Bugün senin için masada oldukça minimalist ama bence epey düşündürücü bir kaynak var. Meditasyonla Tanışma, podcast hazırlığı başlığını taşıyor. Kısa notlar sadece. İlk bakışta yani birkaç satır gibi duruyor ama bir konuyu özellikle de meditasyon gibi hani içsel bir deneyimi kitlelere nasıl sunarız, bunun planlama sürecine dair ipuçları var gibi. Ne dersin? Bu hazırlık notlarının ardındaki stratejiyi ve neden önemli olduğunu biraz deşelim mi?
Bence de kesinlikle ilginç bir başlangıç noktası bu. Bu notlar bize evet meditasyonun kendisinden çok onu nasıl paketleneceği ve sunulacağı hakkında bir şeyler fısıldıyor sanki. Şu meditasyonla tanışma başlığı mesela doğrudan konuya yabancı olanları, belki biraz çekinenleri hedef aldığını gösteriyor, değil mi? Podcast yap notu da işte bu tanışıklığı sağlamak için seçilen aracın ne kadar modern, erişilebilir ve kişisel bir format olduğunu belirtiyor bence.
Peki sence neden meditasyon gibi bir konu için bu kadar özenli bir tanıtım planı gerekiyor olabilir? Yani sonuçta bir sürü konuda podcast var. Meditasyonu özel kılan ne? Hani bu bağlamda. Belki soyutluğu mu? Yoksa etrafındaki bazı yanlış anlamalar mı bu hazırlığı bu kadar kritik hale getiriyor? Ne düşünüyorsun?
Çok yerinde bir soru. Meditasyon yani doğası gereği kişisel ve soyut bir pratik, bu kesin. Herkesin deneyimi farklı olabiliyor. Bir de dediğin gibi bazıları için hala mistik ya da ulaşılması zor bir algısı olabilir. İşte bu notlar tam da bu potansiyel engelleri aşma stratejisinin ilk adımları gibi duruyor aslında. Amaç konuyu basitleştirmekten ziyade onu davetkar kılmak gibi. Podcast formatının o samimi, kişisel doğası da bu amaca hizmet ediyor olabilir. Yani doğrudan kulağına konuşuyor. Belki bir kitaptan, makaleden daha yakın bir bağ kuruyor.
Bu davetkar kılma çabası önemli, anlıyorum, iyiymiş. Ama bir yandan da şey düşünüyorum, konuyu herkes için anlaşılır hale getirmeye çalışırken meditasyonun derinliğini veya nüanslarını kaybetme riski de yok mu? Yani bu tanışma bölümü işin özünü fazla basite indirgeme tucağına düşebilir mi acaba? Bu denge nasıl kurulur sence?
İşte bu tam da bu tür bir hazırlık sürecinin en kritik noktası. Dengeyi bulmak. Bu notlar muhtemelen ilk bölüm veya belki serinin başlangıcı için. Hani amaç burada uzman yetiştirmek değil. Daha çok merak uyandırmak ve ilk adımı atmayı kolaylaştırmak. Tanışma vurgusu da bunu gösteriyor zaten. Muhtemelen seçilecek dil, kullanılacak örnekler, belki de yönlendirilecek kısa pratikler hepsi bu güvenli ilk adım prensibine göre şekillenecektir.
Derinlik, o muhtemelen sonraki aşamalara bırakılmıştır diye tahmin ediyorum. Yani özden ödün vermeden karmaşıklığı azaltma sanatı diyebiliriz belki buna.
Evet ya. Bu yaklaşım, yani adım adım ilerleme stratejisi mantıklı geliyor kulağa. Senin gibi konuya zaten hakim dinleyicilerimiz için bile bir bilginin en temel seviyede nasıl sunulması gerektiği üzerine kafa yormak ilginç olabilir. Hangi temel taşların ilk önce yerleştirilmesi gerek, hangi kapılar aralanmalı? Bu notlar bunun hakkında bir fikir veriyor. Aslında bir iletişim stratejisi dersi gibi, değil mi?
Aynen öyle, kesinlikle. Ve bu stratejinin bir parçası olarak podcast formatının sadece erişilebilirlik değil, aynı zamanda tonlama açısından da avantaj sağladığını düşünebiliriz. Yani sakinleştirici bir ses tonu, yargılamayan bir yaklaşım, belki arka planda hafif bir müzik. Bunların hepsi meditasyonun ruhuna uygun bir atmosfer yaratmaya yardımcı olabilir. Bu notlar içeriğin yanı sıra bu atmosferin de planlandığını ima ediyor olabilir pekala.
O zaman özetle diyebiliriz ki, elimizdeki bu kısa hazırlık notları meditasyonla tanışma hedefiyle bir podcast oluşturma niyetini gösteriyor. Ve bu yolla konuyu hem anlaşılır hem de davetkar kılma stratejisini ortaya koyuyor. Yani meditasyonun ne olduğundan çok onu nasıl anlatacaklarının planını gördük gibi. Bu da bize bilginin kendisi kadar aktarım biçiminin de ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor aslında.
Çok doğru, çok doğru. Ve bu durum üzerinde düşünmen için ilginç bir kapı aralıyor bence. Bir konuyu, bir fikri ya da bir pratiği başkalarına anlatmak üzere yeniden düşünmek, onu parçalarına ayırıp en anlaşılır şekilde yeniden birleştirmeye çalışmak. Bu çaba bizim o konudaki kendi anlayışımızı nasıl beklenmedik şekillerde zenginleştirir. Sadece bilmekle, bildiğini etkili bir şekilde aktarabilmek arasındaki o dönüşüm süreci. Öğrenmenin kendisini nasıl daha derin bir seviyeye taşıyor olabilir? Ne dersin?
Harika bir kapanış sorusu gerçekten. Umarız bu kısa analizimiz sadece yeni bir şeyler öğrenmenin değil, aynı zamanda bildiklerimizi başkaları için anlamlı kılma çabasının değeri üzerine düşünmeni sağlamıştır.